Meliha abla! Meliha abla!
Ne oldu kız?
Ay sana anlatacaklarım var.
Ne?
Kız arıyorum açmıyorsun. Ne yok oluyorsun öyle haber vermeden?
Ay anne şey dedim ya, Zülal dedim hani.
He.
Onunla buluştum işte.
Hele bir laf ver bakayım. Neler anlattı arkadaşın. Sorsaydın o konuştuğumuz şeyleri.
Zaten yani ne lazımsa hepsini bir bir hiç eksik etmeden anlattı sağ olsun.
Tanımadan sevdim vallahi Zülal'i.
E, onun da sana çok selamı var anne.
Ayol siz ikiniz ne karıştırıyorsunuz böyle bakayım?
Ya Meliha abla anlatacağım da şimdi böyle ayaküstü olmaz. Hadi içeri geçelim.
Ay midem de kazınıyor. Hava yemek yaptım acaba? Hem yeriz hem konuşuruz. Oh oh oh.
Tabii annem yeriz. Biz orucuz, nereye yiyoruz annem? Ama yok annem sen gel benim gözümün önünde ye. Öyle daha çok sevap ya abla. Annem hadi. Abla gel gel.
Ay bunlar ne alemler yahu vallahi.
Ay nereden başlasam nereden başlasam. Ay abla dur şey söyleyeyim önce. Sevineceksin ha.
<laughs> Hala da baksana. El alemden laf taşıyacaksın bana. Ben de sevineceğim öyle mi?
Hayır sanıyorlar ki herkes dedikoduya bunlar gibi çok meraklı.
Ama iyi ki Necip'e bir şey ettik diye her fırsatta senin bu kızın laf sokuyor.
Bir şey ettik dediğin neredeyse kocamı hapse sokuyordunuz Hafize teyzeciğim.
Tamam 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 şimdi ikiniz de bir sakin olun bakalım. Sen bir konuş. Madem bu kadar emek verdin bir anlat bakayım.
O zaman ben sana ilk önce gözünün ardını vereyim ablam.
Heh.
Pelin'den kurtuluyorsun.
<laughs> Kız biz ondan kurtulalım. Oho.
Abla dur bir anlatayım. Şimdi diğer cephede neler falan oluyor onu bir söyleyeyim. Ablam, Pelin'in anası Gil, Sinan'ı hiç sevmiyorlarmış. Kızlarını ondan uzak tutuyorlarmış.
Aman Rabbim onlara iki cihanda da huzur versin.
Tabii ablam inşallah. Amin. Fakat senin bir oğlan da kızı az şey yapmamış yani.
Sus kız, tövbe de.
Bana bak kız. Sen gene bir şeyler uydurup kaydırıyorsan.
Ay yok abla ne uyduracağım. Ama işte ne yaptıysa benim çok güvenilir kaynak da bilmiyor. Ama Pelin dış ülkeye gidiyormuş.
Ha. Ha.
Ya. Ben şey diye yorumladım. Bunlar takıştılar. Benden bilgiler bu kadar. Ama bence yeter de artar bile.
Eh. Sizde olmayanlar da bende var. Söyleyeyim mi?
Heh, ne?
Hadi kız oradan. Sen ne bilecekmişsin? Ayağından dışarı yüzü mü görüyorsun sanki?
Ee, Demek öyle. Eh, madem ki bilmiyorum, ben de size bir şey anlatamam bu durumda.
Aldın mı cevabını Hafize teyzeciğim?
Tamam, tamam. Lafım geri. Anlat bakalım ahiretliğim, sen neler duydun?
Vallahi bu aile arasındaki bir mesele. Şimdi böyle ulu orta konuşmak uygun düşmez. Ayrıca benim dünya kadar işim var. Yani iftara hazırlık, sahur için de bir şeyler yapmak gerekir. Dünya kadar iş güç.
Ablam yapsa. İşini bitir sonra konuşuruz. Zaten bizim gıkımız çıkmaz ki. Böyle varlığımız bir, yokluğumuz bir.
Allah Allah! Zorla kovduracaklar illaki kendilerini. Hayır, yüz verdikçe yüz verdikçe tepemize çıkıyorlar.
Tamam, sen şimdi birazcık düzgün konuşuyorsun. Siz de düzgün düzgün kalkıyorsunuz. Evlere dağılıyoruz. Değil mi? E sizin de hazırlıklar lazım kızım. İftar.
Oldu ablam, Havvam, iyi günler.
Hadi bakalım. Ah biz bunlarla ne yapacağız? <laughs> Bak şimdi sen gör bak. Bunlar meraktan çatlayacaklar. Sabahın es-selaatinde kapıya dayanmazlarsa. Gör bak. Aman hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Kusura bakmayın kalkamadım. E, erkencisiniz.
Eh, eh, aramızda laflarız diye düşündüm.
Necip abi nerede?
Görevde o. Sonra gelecek.
Ee, şey, bu arada tatlı, yani dedemin tatlıcısından. Bir altın kalp değil ama öyle iftardan sonra ağzımız tatlanır diye düşündüm.
Sağ ol. Sen bir gel bakayım şöyle benim yanıma. Gel bakalım sen.
Ee, damat nerede damat?
E, taksiye çıktı o.
Ha yok, ee, Sinan'ı sordum. Dünür Sinan'ı.
Ah! <laughs> Ay Allah! Aman dünür kusura bakmayın. Yani kafa kalmadı ki bende. E bir de alışmak da zor oluyor haliyle. Bunlar böyle oldu bittiye getiriverdiler. Zannediyor ki elimden kurtulacak düğünsüz derneksiz.
Ee, hele biz bir lafımızı edelim bakalım.
Tabii.
Bundan sonraki yemek bizim evde. Ailenin geri kalanı da gelir. Hem bir konuşalım bakalım şu şölen işini. Ne yapacağız, nasıl yapacağız?
Ya.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.